Yüzde on ikisi. Ve o seçimlerde Amerika'dan oy veren kesim sadece yüzde otuzudur. Seçmenlerin sadece yüzde otuzu şeye gitti. Bunların da yüzde on ikisinin oyunu aldı, Clinton geldi. Ve bir dönem bir birisinin e, orada olması bütün bir Amerika'yı ilzam etmez. Etmediği gibi onun muhalifleri de bir o kadar şeydir, e, Amerika'dır. O yüzden hani e, bunu yaptı da vazgeçti falan filan, e, muhalefet bastırmıştır, vazgeçmiştir. Ya da şimdilik bir adım geriye çekilmiştir. Yani olan bir hadiseyi nihai doğru gibi görmemeye çalışın. Bir sürü olan şeyden bir tanesi de bu. Bakalım başka ne oluyor? Bütüncül eğitim sisteminden şeyim o, e, kastettiğim o. Muhaliflere bakın. Şeyini mi geldi? Şeye bakın, başka birisine bakın. O ne diyor acaba diye. İnternetin bu faydası var tabii. Bütün demeçleri okuyabilirsiniz rahat rahat.
Buyurun efendim.
Sayın Alatlı,
Buyurun efendim.
Yaklaştırın biraz daha.
Sayın Alatlı, e, Türk e, edebiyatında ilk ütopist romanlardan olan Rüya ve Kabus kitaplarınızda e, Türklerin e, İslam ve tasavvufa dayanan düşünce tarzıyla holistik düşünebileceğini iddia etmiştiniz. Ve kuantum fiziğine dayanan e, kuantum fiziğine dayanan Fuzi mantığıyla da yeni dünya düzenine büyük katkılarda bulunabileceğini iddia etmiştiniz.
Fatiha.
Fakat fakat e,
Yeni dünya düzenine değil. Yeni dünya düzenine değil canım. Yalnız dikkat et.
yani e, yeni dünya düzeni derken e, globalleşme yoluyla gelen yanlış fikirleri değil, daha insancıl düşüncelere e, kastediyorum. E, fakat e, bizler basit Aristo mantığıyla bile e, çok yeni şeyler yapamadık, orijinal fikirler ortaya koyamadık. Daha Aristo mantığından daha e, iyi bir düşünce tarzı olan kuantum e, fiziğine dayanan Fuzi mantığıyla e, yani böyle bir şeyle bir şeyler yapabileceğimizi zannetmiyorum. Çünkü daha biz basit Aristo mantığıyla bir şeyler yapamadık. Bu manada sizinle e, aynı fikirde değilim. Acaba ne dersiniz?
Hiç söyleyecek bir şeyim yok yani. E, niye e, niye iki el bir başın içindir dediğimi anladın mı? Söylediğim o. Sana baktığım zaman e, sinmiş bir Türk genci görüyorum. Bu beni acıtır. Çünkü sen varsın. Bugüne kadar yapamadıysak bundan sonra yapamayacağız anlamına gelmez. Ne güne duruyorsun yavrum? Ne işin var? Kalk. Kalk oku. Ne, ne işin var?
Şey, emperyalizmde Osmanlı'nın yaşadığı serüven neydi ya da rolü neydi? Kendi çağında, güçlü olduğu dönemlerde, güçten düştüğü dönemlerde. Yani bir sömürgenin aracı mı oldu Osmanlı Devleti yoksa olmadı mı? Teşekkür ederim.
Bu sömürgeci devletlerle klasik imparatorlukları karıştırmayın. Bizimki klasik imparatorluk, yani tarihte büyük imparatorluklar vardı. Bunların sentezi, işte o eski Asurya, eski Ahamanişler, onlar da çok önemli. Yani onu bilmek lazım. Bütün milletlerin kültürüne, diline falan önem vermiş bir konglomera halinde bir araya gelmiş. Eski İran çok önemli. Ve maalesef bizde o anlamda da iyi İranist yok. Bilmemiz lazım. İşte eski Mısır falan ve Roma bunların işbağıydı artık. En önemlisiydi. Kendini de yeniliyordu. Yani girdiği medeniyetlerle kendini de yeniliyordu. Öyle bir şey vardı biliyorsunuz. Mesela tanrıları alır, yani ödünç alır. İnancını bile ödünç alır. Şurada Anadolu'nun Kibele kültü vardı mesela. İmparator Neron ona mensuptu. Vatikan tepesindeydi mabetleri. İzis kültü vardı Mısır'ın şeyi. Alır. Ee, bu klasik imparatorluklar idare ettikleri yerlere bir şey verirler ve alırlar da. Verir ve alır. Bunun sonuncusu Osmanlı'dır. Diğer bu yeni zaman imparatorluklarında bu hususiyeti bulamazsın. Bunlar giderler deniz aşırı koloni kurarlar. Adı o, kendi öyle demiş zaten. Yani kendi öyle diyor. Koloniler diyor, sömürgeler diyor, müstemlekeler diyor. Ve buna bir koloni imparatorluğu diyor. Fransa Cumhuriyet ama koloni imparatorluğundan bahsediyor. Ee, mesela Rusya da bunlar gibi değil. Rusya da çünkü girdiği yerlere vilayet diye bakıyor. Sömürme değil ön planda. Yani oraya yerleşiyor. Mesela aldığından fazlasını veriyor. Çok şey bilinçli. Kafkasya'dan verdiğini alamadı. Orta Asya'dan verdiğini alamadı. Yani bir böyle bir yerleşme var. Bünyenin içine girme. Ee, Osmanlı da böyle. Onun için bizimki koloni imparatorluğu değil ama bizimki imparatorluk tabii. Bütün milletlerin, bütün dinlerin bir araya geldiği ve bunlardan birinin baz entrik dediğimiz temel entrikacı, temel aktör olduğu o Türklüktür. Türk dilidir çünkü ordu Türktür. Yani orada olmuyor kozmopolitizm. İmparatorluk ordularında kozmopolitik olmaz. Olursa Avusturya Macaristan'a döner. Muvaffak olamaz yani. O çok önemli bir unsur. Ona dikkat de edilir ayrıca. Mesela bu devşirmeler falan diye yazıyorlar şimdi. Devşirmelerin hepsi Türktür. Hangi köyden alındığı hiç mühim değil. O çocuklar Türk ve Müslüman olarak yetiştiriliyorlar.
Cahilleri, cahildirler zaten, köylü çocuklarıdır, öyle alırlar ama cahil olmayanları da var. Mesela Sokullu Mehmet Paşa gibi hem de böyle çok okumuş ruhban ailesinden alınmalar var. Onlar da çok şey olurlar, Müslüman ve Osmanlı öyle yetiştirilirler onlar. O bir kliktir, bir üst yapıdır. Bu önemlidir yani. Bu. Onun için bunları tabii o öbür sömürge imparatorluklarına benzetmeyin. Onlar hakikaten gittikleri yerlere bir şeyler bırakıyorlar. Sonra da büyük sorunlarla da ayrılıyorlar. O imparatorluklar bitmedi onlar, koloniler. Onlar da bitmedi. İşte görüyorsunuz tesirini bugünkü Fransa, İngiltere cemiyet yapılarını, şehirleşmelerini, eski kolonilerin halkları içeri giriyor, sorunlar çıkıyor falan. Onları görüyorsunuz. Yani o iş bitmiyor. Onun